Kan sayımında bizi endişelendiren parametrelerden birisi de W B C diye gördüğümüz halk arasında akyuvarlar ve beyaz küreler olarak bilinen beyaz kan hücreleri lökositlerdir. Lökositlerin e, yüksekliği özellikle endişelendirir. Hani altında bir lösemi mi var, başka bir hastalık mı var diye. E, normal değere gelecek olursak dört bin ile on bin arasındadır ve on binin üzerine yükseklik deriz biz. En sık görülen tabii ki enfeksiyondur. Hekimler bunu kanında enfeksiyon var diye anlatır. Ama her zaman enfeksiyon çıkmayabilir. Basit nedenlerden bahsedecek olursak, e, sigara kullanımı aslında en sık nedenlerden bir tanesidir. Bunların dışında yakın zamanda geçirilen ameliyat, dalak ameliyatlarından sonra alerji durumları, aşırı egzersiz, aşırı anksiyete durumları, bunların hepsi beyaz küre yüksekliğini açıklayabilir. Ama özellikle beyaz kürenin on sekiz binin üzerinde olması, antibiyotik kullanıldığı halinde düşmemesi, başka ek bulguların işte lenf nodu büyüklüğü, dalak büyüklüğünün olması, bunlar da akut ve kronik lösemiler, kemik iliğini tutan lenfomalar mutlaka akla gelmeli. Bunların dışında bazı kan parçalanma durumları yine beyaz küre yüksekliğine neden olabilir. Lösemiler dışında lösemi dışı kemik iliğini aşırı çoğaltan, bizim miyeloproliferatif hastalık dediğimiz hastalıklarda bunu yapabilir. Kronik hastalıklardır. Bu açıdan da dikkatli olmak gerekir.